Merhaba arkadaşlar. Bu akşam Merve yine bize bir sürpriz yapmış. Evet Merve, bu akşam neler yapıyorsun? Bize ne göstereceksin?
Arkadaşlarımla resim yapacağım.
Arkadaşlarım mı? Arkadaşların kim bakalım? Bana tanıştırır mısın?
Elsa, Tontiş Akbaba, Niloya ve Tospik.
Evet. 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 Bakalım yakından bakalım.
Burada Arımaya var.
Evet. Bunlar senin çocukluk oyuncakların değil mi?
Evet.
Bu kim?
Bu da Şirine.
Peki diğeri kim?
Konşan'ın yavrusu, küçük yavrusu.
Küçük yavrusu, tamam. Evet Merve. Peki ne resmi yapacaksın? Arkadaşlarınla konuştun mu?
Konuştum, ben kelebek yapmak istiyorum.
Peki nasıl konuştun? Gösterir misin bize?
<laughs> Elsa şimdi ne yapalım?
E ben duyamadım.
Kelebek yapalım.
Ha, o zaman siz kendi aranızda konuşuyoruz. Biz büyükler duyamıyor değil mi?
Evet.
Peki sen arkadaşlarınla konuştun. Kelebek yapmaya karar verdin.
Evet.
Peki o zaman e, şöyle yapalım. Şimdi o zaman sen başla, tamam mı?
Tamam.
Başla. Ben seni çekiyorum. Bu arada ben arkadaşlarımla konuşayım. Bakalım ben de konuşurlar mı?
Bilmem konuşurlar.
O zaman bir deneyelim bakalım. Bu neydi bizim? Elsa.
Elsa.
Elsa merhaba. Merhaba Elsa. Elsa, ce- Elsa cevap vermedi.
Merhaba.
Peki yanındaki kim?
Tontiş Akbaba.
Hmm, Tontiş Akbaba.
Evet.
Hmm, akbabalar siyah olurdu değil mi kızım?
Evet ama bu oyuncak olduğu için biraz renkli.
Evet. Peki Niloya? Bak Nilo'yu ben de tanıyorum. Bu onun tospik arkadaşı değil mi?
Evet, kaplumbağa arkadaşı.
Kaplumbağa arkadaşı. Hmm, bu bizim arımayamız, şirinemiz ve koyun şavunumuzun yavrusu. Evet, evet bakalım. Evet Merve. Resmi bitirdin mi?
Az kaldı.
Hmm, şöyle yakından bakalım o zaman. Evet, arkadaşların da bakıyor. Arkadaşların sana pek yardımcı olmuyor zannedersem.
<laughs>
Hep bakıyorlar bölümünün. Hı? Evet. O yuvarlaklar neydi kızım? Bize- bu arada bize anlat yani resmi çizerken eee kelebeğin mesela özelliklerini anlatabilirsin.
Onlar?
Çok çeşit kelebek var değil mi kızım?
Evet mesela.
Özellikle ilkbaharda çok çeşit kelebek olur. Ama senin kelebek biraz büyük değil mi?
Evet.
Bakalım şöyle yakından. Hmm, bunlar desenleri değil mi kızım?
Evet.
Peki bunları boyayacak mısın?
Evet boyayacağım. Şurada boyalarım var.
Tamam o zaman bitir. En son boyamaya geçeriz tamam mı? Evet Merve. Resim bitti mi?
Evet baba bitti.
Peki bundan sonra ne yapacaksın?
Şimdi arkadaşlarımla beraber boyamaya gideceğim.
Tamam. Bakalım o zaman. Yakından bakalım. Hmm.
Bak arkadaşların da çeşit çeşit renkte.
Bu birinci boya.
Bak mavi var, sarı var.
Yeşil.
Hayır bak mesela Elsa mavi giyinmiş, ayakkabılara bak pembe.
Pembe.
Tamam, sen de o zaman kelebek normalde hangi renk olurdu?
Hmm, renkleri farklı olur. Ben evet.
Çeşit çeşit değil mi? Tamam, o zaman sen boyamaya başla.
Pembe.
Hmm, bakalım mor var. Tamam, onlardan birini şey yapabilirsin.
Sarı.
Kendi istediğine göre boyayabilirsin. Boyamaya başla. Tamam.
Tamam.
Ben seni izliyorum. Arkadaşlar da izliyor seni. Evet. Bakalım. Hmm. Neredeyse bitmek üzere Merve.
Evet baba.
Bakalım şöyle. Evet, yakından bakalım. Evet, bir kanadın mora boyamışsın. Sarı var, yeşil var. Çok renkli bir kelebek bu.
Evet, çok bir tatlı.
Bakalım diğerinde farklı boyayacaksın herhalde. Bakalım.
Evet.
O ne renk? Şöyle yakın.
O pembe renk.
Pembe.
Kanadının içinde sarıya boyayacağım.
Hmm. Evet Merve. Sanırım bitmek üzere değil mi?
Evet.
Hmm. Çok güzel olmuş. Muhteşem olmuş. Şöyle yandan da bakalım. Arkadaşların da sana bakıyor. Aramaya bakmıyor ama değil mi?
Evet ama çünkü ayakta duramıyor.
Şirin'in uykusu gelmiş sanki. Koyun Şahan'ın da uykusu gelmiş. Hmm. Peki kızım, şimdi senin bu arkadaşların hepsinin ismi var.
Evet.
Peki bu kelebeğe biz bir isim verecek miyiz?
Evet.
Düşündün mü hiç?
Düşündüm.
Ne isim vereceksin? Söyle bakalım.
Bahar.
Neden Bahar kızım?
Çünkü kelebekler ilkbaharda çıkar.
Hmm, bunu hiç düşünmemiştim. Çok güzel. Bravo kızım. Evet, bakalım. Bitmek üzere.
Bitti.
Hmm, çok güzel olmuş kızım.
Tabii.
Muhteşem olmuş. Süper olmuş. O zaman sen ne yap? Resim, ressamlar ne yapar kızım? Resim yapanlar
Adlarını yazarlar.
neden adlarını yazarlar? Çünkü o resim onun olduğu için anlaşılsın diye değil mi kızım? O zaman resmin köşesine ismini yazıyorsun. Yaz bakalım. Neydi kanalımızın ismi?
Merve Türk.
Evet. Şöyle bakalım, ben de yakından çekeyim. Bakalım. Hmm.
Altına da kanalımızın adını yazacağım.
Evet. Arkadaşların da uykusu gelmiş. Bakalım. Çok süper oldu.
Tamam.
Muhteşem oldu. Evet Merve. Çok güzel bir resim oldu. Bundan sonraki videolarımızda çok daha farklı aktivitelerimiz olacak. Ee, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kızım sen de iyi akşamlar dile.
Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar.